Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tren oyunumuzu oynuyoruz ve yanımda dört bir kaç dört aynen şey kişiyiz.
Dört. Dört dört.
dört kişiyiz arkadaşlar. Ee, bugün tren oyunumuzdan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Allah izin verirse bitireceğiz. Yanımda arkadaşlarım da var.
Evet.
Ahmet Baba Pro iki yüz altmış yedi de var. Haydi o zaman başlayalım.
Eyvallah. Hadi başlayalım. Herkes gitsin. Ay ay kavga etmeyin. Sakin olun. Herkes tek sıra halinde gidek. Bak korna basma.
Kanka kurumasın ki araba seviyorum.
İlkem sesini açma kanka. Korna basabilir. Aga burada bakın. Bir dakika. Aga burada bir şey var. Böyle böyle hava bloğu var. Orada sıkıntı var ya.
Aga hadi herkes yarış yapsın. İlk ikinci checkpoint'e giden kazanır kanka. İkinci checkpoint'e giden kazanır.
Abo.
Yarış da olsun oğlum, yoksa yavaş yavaş babaannemle gideriz. Tamam, ilk ilk ikinci checkpoint'e giden kazanır. Efe eğlendi bir.
Efe devam et kanka. Geriden gel ha Efe.
Evet.
Düştüm ya.
Arada bir konuşabilirsiniz ama böyle... Ya İlkem!
Tamam.
İlkem beni düşürecek.
Allah.
Oo İlkem'e tutundum. İlkem dur İlkem. İlkem bekle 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 İlkem. İlkem bekle, sana tutundum İlkem. İlkem. İlkem bekle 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 bekle. Tamam. Bas bekle bekle.
Son hızla geliyorum.
Of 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 düşüyordum düşüyordum düşüyordum.
Çığır.
Arkadaşlar ben bu oyunda biraz oyunu oynuyor artık.
Efe baba bir son hızla geliyor.
Acemi aceci ameci ame o boş verin ya.
Ya abi burada görünmez blok.
İlkem bas İlkem.
Aa,
Ya ne yapıyoruz biz?
Arkadaşlar.
Sanki biz duruyoruz.
geliyorum.
İlkem ben o köprüde kanka ben o köprüde hızlanıyorum bu arada İlkem.
Evet arkadaşlar.
Ben o köprüde hızlanıyorum kanka, sana vurabilirim. <laughs>
Efe baba Piro gerilerden geliyor.
Kanka çok ses açma. Kapat.
Tamam.
Onu da avradı.
Bekle. Oo, bura nere?
İlkem. Yap. <laughs> Abi. Kalk, takıldım burada.
Aa, kanka ben en, en son ya en son değil de çok düştüm ya. Ben size yetişemem abi, çok zor.
Ya yetişirsin oğlum, biz
Ben
Neyse hızlı.
daha köprüdeyiz kanka.
yetiştim Tuna'ya.
Oğlum bu Tuna ile İlkem zaten şey yapıyor, sürte sürte gidiyor birbirlerine.
Ben yetiştim ki.
Biliyor.
Şuraya bir hızlanayım bir dakika.
Ben daha kötü.
Arkadaşlar. Ah. Lan.
Aa, düşecek.
Tamam. Arkadaşlar ben buraya bir hızlanayım, buraya rahat geçiyorum zaten. Arkadaşlar burada W'den elinizi çekmeyeceğiniz. Bakın.
Ya.
Oh be!
Düştüm ya, şom ağzına tüküreyim.
<laughs> Ben de düştüm ben de. Aa İlkem.
İlkem birinci o zaman.
Arkadaşlar bir şöyle bir çekiliş yapıyoruz.
Hayır bu arada. Ben tam ben tamam.
Bir dakika bir dakika. Arkadaşlar seslerinizi kapatın, seslerinizi kapatın. Arkadaşlar şöyle bir çekiliş yapıyoruz. Kanalımıza ilk abone olanlar bir yirmi yirmi abone olalım. yirmi abone çek çekiliş yapıyoruz. Venom Fruit'ini veriyoruz arkadaşlar. Aşağı isminizi bırakmayı unutmayın. Blox Fruits'te P V P atacağız. Kim kazanırsa Venom upgrade'inde zaten Venom çok değerleşecek.
Evet arkadaşlar bir de ee, pardon Tuna.
Ee, yo yo konuş konuş, sıkıntı yok.
Devam.
E, turnuva yapmayı planlıyoruz Blox Fruit'te. Herkes P V P atacak.
Evet arkadaşlar, Venom Fruit'ini veriyoruz.
Öyle bir turnuva yap.
Katılmak istiyorsanız sadece bakın yorumlara isminizi, Roblox isminizi atın. Ben size zaten arkadaşlık isteği atacağım. P V P günü ne zaman olsun Ahmet? yirmi A doğru yirmi abonede. yirmi abonede de Shorts videosundan direkt size şey yapacağım, çekiliş başlıyor diye. Bu videoya bu videoya direkt isimlerinizi atın, ananı satayım.
Evet.
<laughs> Atmayı unutmayın arkadaşlar. Videonun şansına bak ya. Geçiyordum ben buraları. Tamam, seslerinizi açabilirsiniz.
Tamam. Kanka yüzde yüz ben bu arada birinciyim ha.
Abi birisi düşerse benim şu an
E zaten. Tamam, çok aç. Arada sırada açın.
nasıl çektiğimi görecek ya.
Düştüm ya.
Gene
Ya düştüm. sekiz binde düştüm ya.
Nazar değdi.
Kim kim düştü İlkem Hasan mısın?
İlkem İlkem. Bakın arkadaşlar şuradan görebilirsiniz.
Şaka lan.
Bu İlkem. Bu Ahmet. Arkamdaki de Yefi.
Düşmedim, düştüm.
En arkada ben varım şu an.
Şurada bakın görüyorsunuz.
Geliyorum oraya.
Şu pembe tişört. Tam tam şu kenarda gözüküyor. Mouse'la gösterdim zaten.
Evet, pembe tişörtlü benim.
Arkadaş obo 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 obo. Sakin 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 sakin. Arkadaşlar burada bir yer var. iki lira ben orada ölüyorum genellikle zaten. Oradan başka bir yerde ölmüyorum. Bir de şu şu şeyde ölüyorum.
Şu ilk şu ilk yokuş var ya, ben orada düştüm iki kere.
Ya ben de ben de orada düştüm.
Orası zor ya.
Arkadaşlar bir de yani burada ben genellikle viraja basarım. Tak diye geçerdim yani. İlk defa böyle. Bir de buradan da böyle yapmazdım işte. Böyle düşmezdim.
<laughs> İlk defa.
Of, Ahmet gidiyor.
İlkem düştün mü?
Evet.
Arfe.
Ya kanka orada tane köprü var ya kanka, köprüye giri ay köprüden geçeyim derken kanka ya, san yapmaya çalıştım.
Aa.
Arkadaşlar bir de ben kendim uyduruyorum.
Yardım
Ya ay, kendim uyduruyorum. Şöyle bir şey yapabiliriz. Arkadaşlar bu oyunda çekiliş yaparız. Bu oyunda yapalım mı çekiliş? Ee, sonra başka gün elli abone falan.
Ne yaparız ki? Bir şey olamaz ki.
Hayır hayır.
Olur olur.
Bu, bu, bu oyunu ilk bitirene, ilk bitirene of yağmur oldu. Bu video bu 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 şeyi ilk bitirene şey veririz. Block Freeze'de neydi ah? Ne veririz? Doğuk veririz, doğuk.
Yok şey verelim. Bu da
Aa yüz abonede de arkadaşlar Kitsune çekiliş yapak mı lan?
Hayır oğlum. Aslında çok pahalı değil ki süre.
Niye lan? Ha, fiyatını sakın söyleme. Fiyatını sakın söylemeyin. Nereden aldığımızı da söylemeyin. Almıyoruz aslında. Emeklerimizle <laughs> buluyoruz.
Aynen emeklerimizle.
Arkadaşlar
<laughs>
Arkadaşlar biz Fruit Radar'ı ve Fruit açarak bulmaya çalışıyoruz sizin için bakın.
Tabii evet. Evet.
Bak burada
Trade yapıyoruz. Güzel meyvelerimizi veriyoruz.
arkadaşlar gördünüz, ben Venom'dan Yeti'ye geçtim. Yeti'den başka meyvelere geçeceğiz sizin için. Envanterimde meyve kalmadı.
Evet arkadaşlar. Ben de sizin için Kitsune'den Split'e geçtim.
ben buradan
Showcase yapacağım size. Split showcase yapacağım.
Arka, of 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 buralar, buralar çok güzel. Arkadaşlar şurada da kronometremiz yani on binde arkadaşlar kaydediliyor oyunumuz.
ben buradan bile geçmem abi.
Arkadaşlar ben
Hayır evet evet de on bine daha kimse gider olmadı aramızda.
Ahmet şu an gidiyor. Ahmet önündeyim bak.
Hı hı, yavaş yavaş.
En fazla iki bin iki bin beş yüze git.
Arkadaşlar burada
Sen önünde misin Tuna?
e, burada ha Önündeyim, arkandayım, arkandayım.
O zaman basma vakti geldi. Ha, arkamdasın ben de diyorum.
Kanka orada burada kanka bir yer var dokuz binde var ya.
Çok boş ver.
Kanka çok zor.
Hop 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 nazar değdi. Aga virajı aldık ama buradan nasıl ananı satayım? Buradan nasıl gideriz ki arkadaşlar? Abo gittik. Yok.
Oğlum drift at. Oğlum bu araba çok zor ya. iki bin sekiz yüz de
Oh.
Aa merhaba Tuna abi.
Oğlum ne zor lan kanka.
<laughs>
Oradan geçerken kanka.
Abi.
T'ye basılı tutuyorsun bitti.
Ne?
Aga çok ses açmayın dedim. İkinci kere o yarış.
Arkadaşlar ben geldim.
on milyon, on bin demiş. Tamam sen geldin.
Evet.
Şimdi biz de gelek.
Ben kazandım. Birinci benim.
Tamam kazanan sensin. İkincimiz kim olacak?
İlk kim oluyor? Sonuncu benim.
Hepimiz beraber on milyon da her hepimiz geldiğimizde kapanış yapalım. Eğer gelemedik videoyu da kapatırız.
Ben gelemem ki.
Hangi siz gelemez.
Ben gelirim oğlum.
Bilirsiniz yani. Ya gelirsin.
Ya arkadaşlar ben basıyorum amına koyayım. Sikerim amına. Tövbe tövbe.
Ya yeter ya.
Ya ne? Abi bak burası çok kötü.
Ay. Ah. Bismillah.
İki kişi on milyona gitsin videoyu kapatalım. İki kişi on milyona gitsin videoyu kapatalım bence. Çoksa çok uzun olacak.
on bin, on bin milyon.
Ha on bin.
Milyon.
Pardon. Şu çeviri de var ya onu karıştırıyorum.
Ben şimdi
<laughs>
hile açıp otuz bin ışınlanmam yok mu benim?
Var bu arada.
Slash bana. Şu an sunucudan banlayabiliyorum diye biliyorum. Yetkim var. Aynen evet.
Oldu.
Arkadaşlar diğerki videomuz ne olsun? Kaç kaç like kaç like gelsin bu videoya? Az söyleyin ha.
Kanka Tuna şimdiden kapılışı yap kanka.
on milyon gelsin aga.
Efe düzgün sür dayı.
Abi gitmiyor ki kamyon. Aa, bana çarpacak.
<laughs> Kardeş ananı satayım. Efe Efe dur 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 dur. Bir dakika bir dakika. Kontrolü kontrol. Bas sen. İlk önce sen bas.
Gidilmiyor ki.
Bas. Bas yavaş bas yavaş bas yavaş bas. Bas. Bir dakika bekle. Olduğun yerde bekle. Olduğun yerde bekle. Olduğun yerde kıpırdama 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 kıpırdama. Bak kıpırdama kıpırdama. Kıpırdama.
Yapma, yapma Ahmet yapma. Allah rızası için yapma.
<laughs>
Ahmet. Ahmet. Ahmet Allah rızası için yapma.
Kanka çok bağırma.
İttiriyor adam beni nasıl bağırıyor?
Kanka bağırma, sesini kapat ya da chatten falan yaz.
Ahmet, Ahmet git. Ah.
Yiğit sen...
Ahmet Allah. Ahmet öldü. Tamam bitti. İlk on binde benim var. Kanka Ahmet lütfen yapma. Ahmet.
Ah, Ahmet. Ahmet. Yapma Ahmet.
Arkadaşlar en kötü oynayan galiba Efe ile biziz. Bilmem, Efe geçer de.
Ahmet Allah senin belanı versin Ahmet. Ahmet Allah senin belanı versin.
Efe o tünelden gitme kanka sakın.
Ne oldu? Ne yaptım ben?
Efe o tünelden gitme kanka, buradan gidiyoruz.
Şerefsiz. Şerefsiz.
Beyler İlkem ikinci bu arada. Ben bir tek İlkem'e çakallık yaptım.
Tamam. Hop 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 hop. Arkadaşlar ben burada viraja basıyorum. Gördüğünüz gibi kuyruk arkada sallanıyor. Buralar arkadaşlar çok tehlikeli değil. Ben buraları biliyorum. Kaç kere viraja basarak geçtim. Efe kanka burada bas. Yeniysen basma ama burada bas.
Ya. Allah Tuna kanka. Efe'yle kanka Tuna Ahmet'i ittirme şerefsiz gel kanka bana bir tane topsana.
Kankacığım ses açma.
Kanka niye aç?
Kanka çok bağırıyorsun.
O zaman söylesene.
Tamam bir daha. Yo böyle yavaş yavaş söylesem daha güzel olacak. Efe nerede? Efe. Ananı Efe'ye bakacağım diye gittim ya. Arkadaşlar video kapatalım bence.
Oo Tuna sen de artık yeter ya.
İki kişi zaten bitirdi. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüş kaç like yeni video gelsin? Ya da like like
otuz. beş beş doğru.
on, on like on like.
Daha onu var da.
On oğlum sen hayırdır?
Abi on like on like çok çok abartmayın, zaten yeni yeni izleniyoruz. Arkadaşlar yirmi abone de he, beş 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 abone de
Tamam beş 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 beş.
Yok kanka.
hangi videoyu hangi hangi oyunda video çekek?
Ya kanka bak bir iddia koyuyorum kanka. on bin abone gelsin kanka perm küsüne veriyorum.
Ya en dibinde öldüm ya.
on bin ay on bin like gelsin kanka perm küsüne dağıtıyorum bir kişi.
Oo. Abo adam iddiayı koydu.
Tuna abi bak burada sen varsın.
Ee, ya yürü git. Bu mağaza geli yakında geliyor diyor. Mağaza mı geliyormuş?
Gelsin.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. on like bir de on
Görüşürüz.
Bay bay.
milyon mu kaç dedim işte o bilmiyorum. Ee, like ge- ne oluyor lan? Like gelince arkadaşlar gördüğünüz gibi yapacağız. yirmi like. Ay yirmi like diyorum. yirmi abonede çekiliş, çekilişimizi yapacağız. Gördüğünüz gibi bizde yalan yok. Kendinize iyi bakın.
Hayır, yirmi değil, yirmi değil. yirmi beş olsun.
yirmi Tamam yirmi beş abartma ya.
on beş.
yirmi abone olsun bence.
Kanka ona bir üç kişi kalmış zaten, üç kişi.
Ya siktir et. <laughs> Boş ver boş ver. Arkadaşlar görüşürüz.